Ben de hile açacağım.
Bak bak biri bomba atacak bak, iyi izle. Duvardan bomba atacak biri. Kim attı?
Şimşek de atıyor, şimşek de. Dur şim o şimşek ayım.
Şimşek de var oğlum.
Şimşek ayım şu an izliyorum.
Aa, oturdu, bombaya oturdu.
A'ya kuruyorum.
Bak makro var diyor bir de.
Bomba kuruldu.
Yalan amına koyayım.
Yalan ya yalan. Mert abinin şeyleri işte. Mert abi gibi o da.
Aynen aynen.
Sekmeme kuruyor.
Orospu evladı.
Bak gördün mü? Çıkar çıkmaz sola döndü.
Yok lan o temizdi ya.
Ya yok, bunda da var ya. Bak göreceksin şimdi hepsini vuracak bu. Ya iki yıldızı vurmaması lazım, anladın mı ya? Bu teğmen de olsa iki yıldız. Bak döne döne geliyor, gördün mü?
Kırmızı takım kazandı.